Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte multinet getirde geçiyor mu sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Multinet'i nerede kullanabilirsiniz? Multinet'i Getir Yemek'te kullanabilirsiniz. Yani Getir'in yemek hizmetini istediğiniz lokantaya açın. Mesela o lokantada ödeme seçeneklerine gelin. Ödeme seçeneklerinde Multinet'i görüyorsanız Multinet'te ödemeyi gerçekleştirebilirsiniz. Farklı farklı ödeme seçenekleri var. Örnek veriyorum, Getir'in kendisini açtığınızda Getir'in kendisinde bulunduğunuz bölgedeki hizmetleri görebilirsiniz. Ödeme yöntemleri seçeneğine dokunabilir ve ödeme yöntemlerinden multinet olup olmadığına bakabilirsiniz. Ama Getir Yemek'te multinet bulunuyor. Ödeme yöntemlerinde Getir'de genellikle banka kartı, kredi kartı gibi seçenekler var. Fakat Getir Yemek'te multinet'i kullanabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.